Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Sarp'ın bugün bana bir sürprizi varmış. Bana bir şey almış, bakalım neymiş görelim. Ne aldın oğlum, göster bakalım.
Ben hamburger çeşidini aldım.
Ay, Sarp bana hamburger almış. Bakayım anneciğim.
Bu sırada dönüyor.
Evet, çok güzelmiş peki. Bu nedir anneciğim? Bu nesi?
Bu üstüne
O ketçap değil mi oğlum?
ketçap,
Tamam. Peki şu sarı şeyler ne?
sosisler, patatesler.
Hı hı. Evet, bir tane verir misin?
Hı hı, bilelim.
Ver bakalım. Nereden aldın sen bunları?
Bunu e, plakadan aldım.
Ay, patates çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim.
Bu, bu, bu da
Sen bunları A V M'den mi aldın yoksa?
aha, aldım.
A V M'ye mi gittin sen benden habersiz?
Paketten.
He, halanla gittin değil mi? Habersiz gitmedin.
Alamıyorum.
Tamam. Ben bu patatesi yiyeyim bari. Bu çok güzel görünüyor. Peki şu oyuncaklar ne? Onlar da hamburgerden çıkan hediyeler mi?
Hı?
Onu gösterir misin bana? Neymiş o kırmızı, merak ettim. Şu kırmızı oyuncak var ya.
Nerede?
Şurada, şurada. Şunu diyorum. O ne biliyor musun? Bu ne?
Bu okula.
Evet, bu da hamburgerin kolası.
Hiç.
Ama sen kola içmiyorsun tabii ki, değil mi? Yani sana yasak. Ama onun içinde yok. Çocuklar kola içmezler. Değil mi? Onu bırakalım şimdi. Sen bana şu hamburgeri ver bakalım.
Hamburgerimi
Evet, hamburgeri almışsın, vermiyorsun. Ay, çok güzelmiş bu hamburger.
verdim.
Çok güzel.
Hamburger senin canına çıktı mı?
Evet, benim çok çekmişti canım. Sen de gidip bana almışsın. Teşekkür ederim.
Boyumu.
Teşekkürler. Azıcık patatesleri tepsiye döküp onun üstüne ketçap döker misin bana? Ben öyle seviyorum. Patatesleri tepsiye dök.
Ne? Bu
Pat- patatesleri tepsiye dök. Hı hı.
tepsiye mi?
Hı hı. Tepsiye dök patatesleri. Çıkar. Tepsinin üstünde ama koltuğun üstünde olmaz. Hayır. Tepsinin üstünde yapılır. Koltuğun üstünde yapılır mı öyle şey? Heh, dök. Ay evet, çok güzel oldu. Çok güzel oldu anneciğim. Ama diyorum tepsinin üstünde.
Annem ye.
Tepsi yiyeyim oğlum. Teşekkür ederim.
Sen
Hı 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 hı. Ay, çok güzel bir patatesmiş bu.
sen yandın mı?
Biraz yandım, evet, yakıyor. Daha tam soğumamış bunlar.
Bak bu acı biber.
Acı biber değil, onun adı ketçap.
Yap.
Evet, ketçap. Diğer acı, evet biraz acıymış.
Bu acı biberle.
O diğer diğer patateslerin üstüne de dök bakalım ketçap.
Hı hı.
Onları da ver, onları da yiyelim. Hadi bak, az kalmış.
Al ye.
Alıyorum.
Hop.
Ay düştü, düştü, düştü.
Ah.
Patatesimiz düştü.
Bu dedim.
Tamam, tamam. Onu kenara koyuyoruz. Yere düştü ya oğlum o. Tamam, onu kenara koyuyoruz. Sen şimdi bana başka ver.
Al, sen ye.
Tamam, başka ver, onu yiyeceğim.
Bunu mu?
Evet, o da olabilir.
Bunu gördüm.
<laughs> O da düştü. Tamam, düşmedi.
Bu benim burama düş.
Sen tuttun. Ee, senin orana mı geldi? Kalk bakalım ayağa. Kalk, kalk. Öyle düşürürsün tabii. Şuraya otur karşıya. Geç. Geç şuraya koltuğa otur. Geç oğlum.
Baba.
Heh, otur. Tamam.
Kırmızıyı görecek misin?
Ne yapacak mıyım? Aa, küçük top vardı değil mi? Hediye çıkmıştı o da bundan. Bakayım topuna. Bir gösterir misin bana? Verir misin? Yavaş. Kalk. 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 Getir bakalım. Topunu bir görelim. Nasıl topu?
Bu yirmi beş.
Bakayım. Ha, bunun üstünde bir şey var Sarp. Bu nedir?
Bu yırtılmış bir boy boy.
Ha. Ha. Hayır. O başka bir şey sanki. Şimdi sen bunun üstünde ne var biliyor musun? Burada bir tane göz var. Bak bu göze benziyor, tamam mı?
Gözü benziyor.
Evet, topun üstünde göz var. O elindeki ne? Bize onu da gösterir misin?
Bu
Ha, bu dün aldığımız araba değil mi?
bak boyu
Evet, nasılmış bu? Hmm, çok güzelmiş.
ya
Hmm.
boyu.
Şimdi bunlar neydi? Tekrardan söyler misin bana? Bu neydi?
Bunu boyumuzda.
Hı. Bunun adı neydi?
Burada hamburger.
Hamburgerdi, evet. Bunun adı neydi? Bu zararlı olanın.
Ee, kola kurallı.
Evet. Evet, zararlı kola. Bunlar da patates kızartmalarımız değil mi? Evet, bunlar patates. En son bu neydi Sarp?
Bu acı biberli ketçap.
Acı biberli. Acı biberli değil de acılı ketçap diyelim, tamam mı?
Acı ketçap.
Acılı ketçap. Evet, bu da içinden çıkan oyuncak.
Şimdi
Küçük bir şey, bir tane de top vardı. Sarp'ın bir de arabası var. Şimdi bunlarla Sarp ne yapacak bakalım? Ne yapıyorsun?
ben boya toplamaya çalışacağım.
Ama onları tepsiye topla. Bitti değil mi? Hamburgerimizi yedik Sarp. Çok teşekkürler sana. Çok teşekkürler bana bunları aldığın için. Şimdi herkese görüşürüz arkadaşlar diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.